Günümüzde çeşitli kazanç yolları ve aylık gelen gelirler oluştu. E, minibüs, taksi, bina kiraları gibi. E, bunları her ay elimize geçince verip yıl sonu zekat diye hesap edebilir miyiz? Çünkü ihtiyaçları insanların aylık hesaplanıyor. Bir de kazancımızı sürekli yatırıma dönüştürüyoruz. Bunlara zekat düşmez mi?
Kazancınızı yatırımı yatırıma dönüştürdüğünüz zaman, şimdi az önce mesela söylediğimde bana şu itiraz yapılabilirdi yani vergi vermiyor, vergi alıyorlar derken. Aslında yatırım yapan kişiler gerçekten teşvik edilmesi gereken kişiler, gereken kişilerdir. Bu yatırım ne demektir? Yatırım yeni istihdam demektir. Yeni yeni insanların iş sahibi olabilmesi demektir ve ülkede mal ve hizmetin artması demektir. Mal ve hizmetin artması demek ucuzluk demektir. Derken toplumun tamamına, geneline yapılan bir hizmettir. O zaten yatırımıyla bir hizmet yapıyordur. Ee, artan bir şeysi varsa verir. Ama bunu her ay ver, vereyim mi derseniz verebilirsiniz ama vermek zorunda değilsiniz. Yatırıma dönüştürdüyseniz, yani bir gayrimenkul menkul alsanız bile o paranın tamamı bir başka şekilde piyasaya girmiş demektir.